Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Artık Shiba Inu'yu kar amacı gütmeyen bu kuruluşlara bağışlayabilirsiniz. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, yakında açıklanması beklenen Shibarium haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba Inu'da bağış kabul eden kar amacı gütmeyen kuruluşların listesi burada. Önde gelen kripto para birimi ödeme sağlayıcısı BitPay, Shiba Inu'nun faydasını artırmaya devam etti. BitPay, yakın tarihli bir blog gönderisinde, insanların artık ödeme çözümünü kullanarak Shiba Inu'da bağış yapabileceğini belirtti. Popüler kripto para birimi ödeme sağlayıcısı, Shiba Inu jetonlarını bir hayır kurumuna bağışlamanın geleneksel ödeme yöntemlerine kıyasla çok sayıda faydası olduğunu söyledi. Shiba Inu'da bağış yapmanın avantajlarından bazıları, bağışlarınızı gizli tutmak, doğrudan amaca bağış yapmak vb. içerir. Bazı kar amacı gütmeyen kuruluşlar SHIB bağışlarını kabul eden doğrudan cüzdanlara sahipken, diğerleri köpek temalı kripto para biriminde bağışları kabul etmek için BitPay gibi kripto ödeme sağlayıcılarına güveniyor. Shiba Inu'yu kabul eden kar amacı gütmeyen kuruluşlar. İşte Shiba Inu bağışlarını kabul eden kar amacı gütmeyen kuruluşların bir listesi. Albert Einstein Tıp Fakültesi. Albert Einstein Tıp Fakültesi, fiat ve Shiba Inu bağışlarını kabul eden, kar amacı gütmeyen, araştırma ağırlıklı bir tıp fakültesidir. Örgüt, bu bağışlarla insan hayatını iyileştirmeye yönelik bilimsel araştırmalar yapmayı hedefliyor. Amazon İzle. 1996 yılında kurulan Amazon Watch, Amazon yağmur ormanlarını korumak ve Amazon havzasındaki yerli halkların haklarını geliştirmek için çalışan kar amacı gütmeyen bir kuruluştur. BitPay sayesinde Amazon Watch, Shiba Inu'da bağış kabul ediyor. Amerikan Kanser Topluluğu. American Cancer Society, Shiba Inu bağışlarını kabul eden bir başka kar amacı gütmeyen kuruluştur. 1913 yılında kurulan Amerikan Kanser Derneği, araştırma, erken teşhis ve tedavi yoluyla kanseri ortadan kaldırmaya odaklanan gönüllü bir sağlık kuruluşudur. Amerikan Ulusal Kızılhaçı. Amerikan Ulusal Kızılhaçı, Amerika Birleşik Devletleri'nde acil durum yardımı, afet yardımı ve afete hazırlık eğitimi sağlamaya odaklanan kar amacı gütmeyen bir insani yardım kuruluşudur. Kuruluş, halkı misyonunu desteklemek için bağış yapmaya çağırırken, her 8 dakikada bir acil durumlara müdahale ettiğini iddia ediyor. Özellikle Amerikan Kızılhaçı Shiba Inu bağışlarını kabul etmektedir. Amerikan Akciğer Derneği. 1904 yılında kurulan American Lung Association, kendini akciğer sağlığını iyileştirerek ve eğitim, savunuculuk ve araştırma yoluyla akciğer hastalıklarını önleyerek hayat kurtarmaya adamış, kar amacı gütmeyen bir kuruluştur. Ayrıca BitPay aracılığıyla Shiba Inu bağışlarını da kabul eder. Yukarıda belirtilen kuruluşların yanı sıra, diğer hayır kurumları Shiba Inu bağışlarını almak için BitPay ile ortaklık kurdu.
Carnegie Mellon University, Cate School, Code.org, Crohn's and Colitis Foundation, Electronic Frontier Organization, vb. İçerirler. Bu arada Thecryptobasic, Shiba Inu ile ilgili bağışlar hakkında bir dizi rapor yayınladı. Geçen yıl, ilk Miami Presbiteryen Kilisesi, Shiba Inu jetonları ile yapılan bağışları kabul ettiğini duyurdu. Shiba Inu, Mayıs 2021'de Ethereum'un kurucu ortağı Vitalik Buterin'in Hindistan Covid-19 yardım fonuna 1 milyar doların üzerinde SHIB jetonu bağışlamasının ardından bu haberi verdi. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.